Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün biraz geç kalkmışım. Hatta annemin sayesinde kalktım. Ee, uzun zamandır da bu kadar uyumuyordum. Tapuda bir işimiz vardı. Onun için şey sıra bekliyorduk. Ee, bugün mesaj gelmiş. Şimdi oraya gideceğiz. Onunla ilgili detayları da size anlatırım. Ee, şimdi bir duş aldım. Sabah kalktım, duşumu aldım. Şimdi de makyajımı yapacağım. Ondan sonra da çıkacağım. Anca yetişirim zaten. Makyaj yaparken de böyle e, sizlere de ufak bir çekim yapmak istedim. Önce baz sürerek başlıyorum. Tabii bunu açmamız gerekiyor. Şöyle şeffaf bir baz. Hem nemlendirici görevi görüyor, hem beni kızartıyor. <laughs> Ne kadar kızardım ya. Normalde bu kadar kızarık görünmüyorum ama neyse. Bir fondöten her şeyi çözer. Ondan sonra Note'un şu fondötenini kullanıyorum ben. Görebiliyor musunuz? Biraz da bitmiş tam yerinde. Note'un üç numarasını kullanıyorum. Ondan sonra fondöten fırçası olarak bunu kullanıyorum. Bunu da Çağla'dan yürüttüm. Ama şu sabitleyicimden bunları şöyle birazcık fıslatıyoruz. Tamamdır. Sonra fondöteni ben şöyle yüzümü bırakıyorum. Sıra geldi gözaltımızı kapatmaya. Bunun için de Maybelline'in şu sünger uçlu olan, herkes tarafından kullanılıp aşık olunan gözaltı kapatıcısını kullanıyorum. Benimki kaç numara söylüyorum size hemen. sıfır bir Light. Bunu süngerle dağıtacağım. Bunun için de süngerimi şöyle birazcık sabitleyiciden sıkıyorum. Transparan pudrayla gözlerimi sabitleyeceğim. Transparan pudram yok gibi bir şey. O yüzden size bu toz tanelerini göstermeyeceğim. Gratis'ten o e, çok büyük bir indirim vardı. Görmüşsünüzdür. Orada online sipariş verdim. Yaklaşık iki hafta oldu. Kargoya bile verilmedi. Ama şey yazıyor zaten, büyük indirimden dolayı on beş iş günü içerisinde kargoya verilecektir diye. Şimdi kaşlarımızı birazcık dolduralım. Bunun için de Flormar'ın e, kaş kalemini kullanıyorum. Böyle ucunda fırçası da var. Onunla da sonra kaşımı tarıyorum. Kaç numara olduğunu size söyleyeceğim. dört yüz iki. Biraz kahverengi tabii ki benimki. Saçlarımı boyamam dolayısıyla. Kaşımı da boyuyorum tabii ki ben saçımı boyadığımda. Bir tık açıyorum, çok değil. Şekil falan vermiyorum ben zaten. Bu boşluklarını işte hani düzgün dursun diye biraz doldurup sonrasında da tarıyorum.
Şimdi gözümün şu üst kirpiklerimin dibine birazcık siyah kalem çekiyorum. Sonracığıma çok hafif böyle aydınlık bir şey sürelim palet. Pastel'in Glow paleti bu aslında ama üstünde <laughs> hiçbir iz kalmamış. Ben o kadar uzun zamandır kullanıyorum ve o kadar bitmedi ki çok güzel yani. İndirimden almıştım yine. Önce şu açık rengi kullanacağım. Nasıl göstereyim size? Şu. Şu açık rengi kullanacağım. Onun üzerine de bakayım bunlardan birini seçip hafif böyle katlanma bölgesine yaparız. Önce şununla bir parlaklık verelim. Şununla, şununla şunu karıştırayım. Böyle sonra katlanma bölgesine uygulayalım. Sıra geldi eyeliner'a. Eyeliner için de Gratis'in Beaulis'in bu kalemini, ay, kalem eyeliner'ını kullanacağım. Bunlar indirimde ilk tükenenlerden biliyorsunuzdur. Ben ikisini de bulmuştum. Birinin ucu gösterebiliyor muyum? Hangisini beğenirseniz, hangisini kolay kullanıyorsanız alabilirsiniz. Güzel, ikisi de kolay sürümlü. Hangisini sürsem ya? Yeşille sürelim. Şöyle hafif bir eyeliner süreceğim. Ama burada sizi ışık hızıyla geçeceğim çünkü biraz yakınlaşmam <laughs> ve zorlanmam gerekiyor. Eyeliner'ımız tamam. Şimdi rimele sıra geldi. Rimel için yine her zamanki gibi Maybelline'in Lash Sensational'ı kullanıyoruz. Waterproof olanını aldım, yine dayanamadım. Hatta iki tane aldım, indirimdeydi. Bir süre yine bunu kullanacağız. Yani bunun için yine aynayla dip dibe <laughs> durmam gerekiyor. Ve e, yine biraz uzun sürecek. Şimdi ben size hemen hızlandırıyorum ve sıkılmıyorsunuz. Rimelimizi sürüyoruz. Pardon, maskaramızı. Bir daha rimel demeyeceğim. Maskara bunun adı ya. Neden rimel diyoruz? Maskara. Şimdi maskaramızı sürüyoruz.
Size farları yanmış ve farlarını yakmayı unutmuş araba gösteriyorum. <laughs> Resmen öyle değil mi ya? Bunun farları kapalı kalmış, bunun farları yanıyor. Gördüğünüz gibi bir şurada da bir ufak bir kaza oldu. Görünüyor mu? Görünüyordur herhalde. Onu öyle olunca ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Rimel'in gözümde, yine rimel dedim ya. Maskaranın gözümde kurumasına izin veriyorum. Ondan sonra orayı alıyorum. Çünkü kuruduğu zaman hemen böyle tık yaptığınızda çıkıyor. Aklınızda olsun. Hemen ıslakken bulaştırmayın. Bırakın o öyle birazcık kurusun ondan sonra. Şimdi diğer farları da yakalım. Bu da tamam. Ee, şimdi bir tane maskeden görünmese de bronzer sürüyoruz. Bu da e, The Balm'ın Bahama Mama. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ve çok uzun zamandır kullanıyorum. Baya baya böyle şey bir ürün. Gidiyor yani. Baya uzun süre gidiyor. Şöyle hafif şuralarımızı yüzümüzü zayıf göstermek adına kontürlüyoruz. Son olarak da highlighter'ımıza geçiyoruz. Highlighter'ımızda bunu size göstermiştim yine. Pastel'in Professional Stardust'ı. Bu da tamam. Şimdi gözüme bulaştırdıklarımı artık temizleyebilirim. Çünkü kurumuştur. Şöyle sert bir fırçam var benim. Ben bunu böyle bunun için kullanıyorum. Son olarak da yine Beaulis'in Stop It şu sabitleyicisini sıkıyoruz. Maske altından görünmeyen makyajımız hazır. Ben hazırım. Çıkmak için hazır mıyız? Makyaj bitti gördünüz. Giyindim hemencecik. O da tamam. Şimdi e, anneme bir sorayım bakayım ne durumda. Ona göre evden artık yavaş yavaş çıkabiliriz. Saat galiba iki falan. üç yirmi beşte de bizim tapu randevumuz var. Randevu mu deniyor? İşte tapu. üç yirmi beşte orada olmamız gerekiyor. üç gibi gireriz diye, yani kapıda buluşuruz Serhat'la falan diye düşündük. O yüzden annemle konuşup çıkabiliriz. Ben buradayım. Şimdi direksiyondan kurtulacağız. Tamamdır.
İlker'in direksiyon ayarı olduğu için. Gerçi böyle de gözükmedim. Ama neyse. Arabaya bindik. Bütün hazırlıklarımız yapıldı. Annemi almaya doğru. Hatta annemi ve Çağla'yı almaya doğru. Çok sıcak. Yola çıkabiliriz. Bir yerlerde görüşürüz. Annemleri evden aldım. Sonra ev kadar yol yürüyoruz. Şimdi arabayı park ettik. Çok mantıklı oldu gerçekten arabayla geldiğimiz. Değil mi?
Evet.
Neredeyse evin oraya arabayı bıraktık yani. Şimdi yürüyoruz tapuya doğru.
Her şeyi söylemek zorunda mısın?
Evet, her şeyi söylemek zorunda zorundayım düşüyordum.
<laughs> Öyle düşersin.
Allah çarptı beni.
Evet.
Neyse biz tapuya gidiyoruz. <laughs> Merdiven çıktık. Bu asansöre bindik. Karşılaştık. Nefes alamıyoruz üç kat çıktık diye. Kıymalı kaşar, kavurmalı, dondurmalı irmik.
Bana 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 yemek söylemediler ya.
Garibana yemek yok. Üç tane lahmacun yemiş çünkü. Bu da benimki Trabzon peynirlisi. Benimki çok sıcaksa Çağla'yı izleyelim biraz.
Koyu ben.
Bakayım şu oturuşluya.
Çok güzel. Koyu renk de var.
Bak bakayım. Çok tatlı. Çok iyi.
Ya ben kutu bulamıyorum.
Kelepçeli kalıp aldım. Bir de burada kendimizi kaybettik. Benimkini biraz öne alsana. Hiç gözükmüyor prenses oğlum. Hı.
Benimki, benimki gözüküyor mu?
Tişörtümle dahi. Dedim. Hayır, çok şey yapıyorsun. Saatlerimiz on iki on geçerken annemin fırına attıkları. Ve soframız hazır. on iki on geçiyor. Biz şey kahvaltı yapacağız. Erkenci miyiz, geççi miyiz bilmiyorum. Hangisi sence?
Vallahi ben kalkalım demiştim en son.
Evet ama fırında taze ekmekler pişiyor.
Kendimizi mutfakta bulduk.
Saat bir. Biz annemden çıktık. Kahvaltı yaptık resmen bu saatte ve çatladık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Artık bu akşamlık zaten bu kadar tahmin edersiniz ki. Yarın da pasta yapmaya, cheesecake yapmaya gideceğim. Bakalım nerede görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni günden herkese selam. Dediğim gibi dün gece söylediğim gibi bugün cheesecake yapacağız. Ondan sonra sabah kalktım, kalkar kalkmaz hazırlandım. Hatta daha kahvaltı bile yapmadım. Bir şeyler atıştıracağım. Şöyle giyindim. Ayakkabılarımı elime aldım. Şarjımı elime aldım. Anahtarımı elime aldım. Şimdi e, yukarı çıkıyorum ve hemen yola çıkıyorum. Saat kaç oldu? on iki otuz. İlk defa bu kadar geç kalıyorum. Akşam da İlker'i alacağım. Annem taşınıyor muhtemelen. Ve annemin kolye ihtiyacı var. İlker'le birlikte arabaya birkaç koli koyacağız. Onları cumartesi günü de anneme götüreceğiz. O yüzden dönüşte de İlker'i alacağım. Beni bekleyecek. O zaman bir yerlerde görüşürüz. Yeni günümüz başlasın. Sizlere bugünkü Menümüzü gösteriyorum. Şunu yaparken çekmedim. Ne yaptım? Sadece buzluktan çıkardığım kıymayı soğanla, bol soğanla, karabiber, tuzla kavurdum. Sonra bunu bir tabağa aldım ve kavurduğum te-, şeye, te-, tavaya, konuşamadım. Ocak biraz yağ oldu tahmin edersiniz ki. Aynı tavaya patatesleri koydum. Birazcık sıvı yağ ekleyip bunları böyle alt üst biraz kızartacağım. Çok değil. Ondan sonrasında tepsiye dizeceğim. Üzerine de bu kıymalı sosu koyacağım ve fırına vereceğim akşam saatlerinde. Güzel bir yemek olacak. Patatesler pişsin. Sonra dizme aşamasında görüşürüz. Patateslerimi böyle aldım. Birazcık üzerlerini tuzladım. İkinciler şimdi pişiyor. Onları da böyle etrafına sereceğim. Ondan sonra kıyma. Burada size nasıl yağmur yağdığını göstereyim dedim. Bugün günlerden salı. Muhtemelen hepiniz bugünü biliyorsunuzdur. Her yer göl oldu. Çoğu yerde de dolu yağmış. Burada dolu yağmadı ama öğleden sonra zaten şeyi arttıracak diyorlardı hızını. İnşallah dolu gelmez. Allah dışarıda olanların da yardımcısı olsun. Çok fena. Şimdi patatesleri böyle dizdik. Ondan sonra da şu kıymamızdan böyle üstlerine koyacağız. Böyle uydurmasyon bir şey işte. Şöyle bir salçalı su hazırladım. Bunu yemeğine dökeceğim. Şöyle. Nerede? Tamam. Şimdi bunu bir güzel fırına veriyoruz. Ondan sonra da afiyetle bulgur pilavıyla yiyoruz. Ben şimdi şöyle bir şey yaptım siz görmeden. Yağlı kağıdı ıslattım, üstüne koydum. Çünkü kıymanın kurumasını istemedim. Sonrasında açacağım.
Bir sonlara doğru açacağım. Üzerine de soğan halkaları yaptım böyle. Bunlar burada bekliyor. Bu soğan halkalarını böyle üzerine bırakacağım. Biz soğan çok seviyoruz. Domatesim kalmamış olsaydı onu da koyacaktım. Soğan da yeter bize. Sonra da üstüne onu koyup sonra tekrar azıcık daha pişireceğim. Hazır olacak. Yemeği bir fırından çıkardım. Üzerine de e, şey yağlı kağıdını aldım. Üzerine de böyle halka soğanları koydum. Azıcık yağ gezdirdim soğanların üstünden. Bir de yemeğin sosuna. Şimdi tekrar fırına bir on dakikaya tamamız. Bulaşık makinesini de boşaltalım. Mutfağı çabucak toplamak için. Çünkü bugün Masumlar Apartmanı zamanı. Ben bayıldım o diziye ya. Uzun zamandır televizyonda böyle çıldırmış gibi dizi beklemiyordum, izlemiyordum yani. Hep Netflix falan izliyorduk. Ama sadece biz değil yani, benim etrafımdaki herkes izliyor şu anda. O yüzden mutfağı çabucak toparlamak için ön hazırlıklarımı yapıyorum. Bugün tam anlamıyla kurutucunun hakkını verdim. Kurutucu ne ya? Kurutma makinesinin üçüncü çamaşırları makineye attım. Ne yaptım biliyor musunuz? Yıkadığımı bunun içine attım. Yıkadım, bunun içine attım. Yıkadım, bunun içine attım. Çünkü on kiloluk ve bir yıkamada dolmuyor açıkçası. Ve hani çamaşırlar da bitmiyor o şeyle. Ben de düşündüm, niye dedim böyle yapmıyorum. Sabah işte iki üç parti attım. Ondan sonra hepsini içinde biriktirdim. Nevresimdir, koyulardır bilmem ne. Kuruturken renkler birbirine karışmayacak diye düşünüyorum. Şimdi en sonunda birkaç toz bezim vardı. Onları da attım. Onlar da yıkandı. Şimdi hepsi bir arada programa atacağım, çalıştıracağım ve yerine kaldıracağım. Ne asmak var ne bir şey. Bugün tam anlamıyla kurutma makinesi işime yaradı. Şu son kalanları da çıkarıp kurutma makinesine atıyoruz ve çalıştırıyoruz. Hepsi bir arada çalıştıralım. Başlatalım. Hadi sana kolay gelsin tatlım. Akşam oldu, birazdan İlker gelecek ama yine de biz aşağı inip avizenin taşlarını temizleyelim. Şurada taşlar. Bunları alacağım şimdi. Şunları da. Apliğin daha doğrusu bunlar. Apliğin taş. Şunları da İlker biriktiriyor. Apliğin taşlarını bir temizleyelim. Ondan sonra da avizelerin hepsini temizleyip, yani yatak odasının avizelerini de temizleyip, apliğini de temizleyip bunları öyle takacağım. Şimdi bunları getirdim, lavaboya koydum. Böyle de tepsiye de kağıt havlu koydum. Yıkayıp ona koyacağım. Kurusunlar diye. Hepsini şimdi böyle köpükleyeyim.
Silikon fısfısım ve toz bezimle geldim. Şimdi üstündeki minik taşların ve şu demir, demir değil de işte şu camlarının falan da tozunu alacağım. Sonra şunu da temizleyeceğim. Ondan sonra da taşlarını kuruduğu zaman takabileceğiz. Yeni günden herkese hello. Şimdi şu e, şey defterimi açtım. Tariflerimi yazdım. Ona bakacağım ve ilk defa evde San Sebastian deneyeceğim. Ve San Sebastian için nelere ihtiyacım var? Şimdi ona bakıyorum. Labnem var evde sadece. Kremam yok. Yumurtam var. Şekerim buralarda hep şey olmuş pasta yapmaktan. Labne ve krema haricindekiler var. O zaman bana bir market yolları gözükür. Yarın akşam Serhatlara gideceğiz ve hep beraber ilk defa yiyeceğiz. Bir akşam da dolapta beklemesi gerekiyor ya bu tarz tatlıların. O yüzden bu akşam beklesin dolapta diye bugünden yapıyorum. O zaman ben bir hazırlanıp markete doğru yol alıyorum. Hemencecik hazırlandım. Yine annemin tacını taktım. Annemin yaptığı tacı. Sadece cüzdanımı alacağım çantamdan. Bir de maskemizi takalım. Tamamdır. Direkt terlik giyeceğim. Ding. Bunlara bayılıyorum. Ayakkabı hiç uğraşamayacağım şimdi. Işığı kapatalım. Şu an bir tık yamuk durduğunuzu biliyorum ama buraya bile zor sabitledim. Böyle iki üç dakika idare edin. Hemen aldıklarımı göstereceğim size. Marketten geldim. Aldıklarımı göstereceğim. Ondan sonra normale döneceğiz. İlk önce furuk aldım. Niye bilmiyorum. Orada bir içim yandı böyle. Eve geldim, su içtim. Geçti gerçi de işte aldım bir tane. Ee, şöyle krem peynir aldım bir tane şey için. San Sebastian cheesecake için. Bir tane süt aldım. Üzerine çikolata sos yapacağız. Ondan sonracığıma krema aldım. İki krema kullanacağız ama bir tane evde vardı. Milföy aldım. Evde dursun diye aldım onu. Bir tane makarna aldım. Akşama makarna yapacağım. Hafta sonu iki günde muhtemelen evde yemeyeceğiz. O yüzden bugün böyle bugün bitirebileceğimiz şekilde yemek yapacağım. Bir de şu çikolatalı soslardan aldım. Bunun iki paket bu. Ee, bunun bir tanesini yapacağım tabii ki. Bunu yapıyorum. Sonrasında da kalıyor da güzel duruyor. Ee, San Sebastian'ın üzerinden çikolatalı sos güzel oluyor ya. O yüzden onun üzerine yapmak için aldım. Bu kadarcık. Şimdi şöyle şu lavaboda bir şeyler var. Onları elimle yıkamam gereken bir şey var. Onları yıkayayım. Ondan sonra da San Sebastian'ı yapmaya başlayalım. Sonra da dolaba atalım. Yarına kadar dinlensin. Birazdan geliyor. Ay, iğrenç bir şey söyledim. Birazdan geliyorum.
Öncelikle ben malzemelerimi hazırladım. Size de önce malzemeleri göstermek istiyorum. Sonrasında da yapılışını tezgaha göstererek size de göstereceğim. Zaten çok kolay. Sadece çırpacaksınız yani. Öncelikle e, peynirlerimizi göstereyim. Labne peynirimiz var. Bunu dört yüz gram kullanacağız. Bu beş yüz gramlık. Ben bunun dört yüz gramını ayıklayacağım, kullanacağım. E, bir tane böyle e, krem peynire veya sürülebilir beyaz peynirlerden birine ihtiyacınız var. İki kutu kremaya ihtiyacımız var. Şöyle iki kutu krema kullanacağız. dört tane yumurtamız var. Bir paket vanilyamız, bir kaşık da un kullanacağım. O zaman malzemeleri size söyledim. Zaten açıklama kısmına da yazarım. Ayrıca da beni Instagram'dan takip ederseniz ben orada burada olduğumdan çok daha aktifim. on kat daha aktifim. Pa-, yaptığım pastaları paylaşıyorum. İşte günlük hayatımı paylaşıyorum falan. Eğer Instagram'dan da takip ederseniz şuraya adresimi bırakacağım. Bana oradan istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarım. Bu arada fırınımızı da iki yüz dereceye ayarladım. O ısınıyor. Isınmış fırına koyacağız. Şimdi ben size tezgaha yönlendiriyorum ve orada nasıl yapıldığını görüyoruz. Sadece çırpacağız. Çok kolay. Beraber yapacağız. Evet, şimdi, e, malzemeler hazır. Yapmaya başlayalım. Bu krem peynirin iki yüz gram olacağı için tamamını kullanacağız. Hepsi oda sıcaklığında olacak. İlk defa evde San Sebastian deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunun tamamını kullandık. iki yüz gram peynir. Şimdi labnenin de dört yüz gramını kullanacağım. Bendeki beş yüz gram olduğu için şimdi bunu ölçerek yapacağız. Evet. dört yüz iki. dört yüz ikide durabiliriz. Şimdi şekerimizi koyuyoruz. Şekerimiz de tam iki yüz elli mililitrelik bir bardak dolusu. Yani bu benim ölçü bardağım. Bunu Migros'tan almıştım. Tavsiye ederim. Eğer böyle şeyleri yapmayı seviyorsanız benim çok işime geliyor. Şu en üst çizgisi iki yüz elli mililitre. Bu kadar bir su bardağına geliyor zaten aşağı yukarı. Şeker koyuyoruz. Bunları şöyle önce bir güzel çırpıyoruz ki şekerimiz bunun içinde erisin. Şimdi gördüğünüz gibi bu birazcık böyle kıvam aldı. Krema haline geldi. Şimdi buna tek tek yumurtalarımızı ekliyoruz. Dediğim gibi birinci yumurtayı kırıyoruz. Elimizi siliyoruz. Sonra bunu çırpıyoruz. İkinci yumurtayı kırıyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Üçüncü yumurta.
Son yumurtamızı da kırıyoruz. Onu da yediriyoruz karışımımıza. Bir yemek kaşığı, sadece bir yemek kaşığı, şöyle bir yemek kaşığı un koyduk. Üzerine bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Bu vanilya biraz pembe gördüğünüz gibi. Ben bunu pasta kursuna giderken oradan aldığımız pastacıdan almıştım. Kokusu birazcık diğerlerine göre daha güzel. Şimdi şöyle bunu da bunun içine karıştıracağız. Kremaları ben size daha önce göstermiştim ama önceki vloglarımı izlemeyenler varsa, ki eminim vardır. Ee, şu kremaları nasıl tamamen içini kullanacağımızı göstermiştim. Şöyle dört kulağını birden açıyorsunuz. Çünkü genelde şu altlarda kalıyor biliyorsunuz. Kalmaması için dört kulağını birden açıyorsunuz. Bir kulakçığını kesip şöyle böyle göstereyim. Tamamen içindeki kremayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın. Diğer kremamıza da aynı şeyi yapıyoruz. Bunu da çırpalım. Şu şekilde kelepçeli kabımızı, yağ, yağlı kağıdı tamamen içine serdik. Görebiliyor musunuz burada? Şöyle. İçine direkt oturttuk böyle bunu. Ondan sonra e, şeyi alıyorum. Şu silikonlu karıştırıcımı, spatulamı alıyorum. Ve tamamını döküyorum. Şimdi size içini de gösteriyorum. Gösteremiyorum. Gösteriyorum ve fırına gönderiyoruz. Cheesecake'im pişti. Fırından çıkardım. Ters ışık çok kötü. Size cheesecake'imi göstermek istiyorum. Tabii ki de biraz sönüyor. Şuralara kadar çıkmıştı. Sonrasında fırında beklettim ve söndü. Tamamen oda sıcaklığına gelince de ben bunu şöyle dönüyoruz. Oda sıcaklığına gelince de ben bunu şey yapacağım. Çıkaracağım. Bence e, mutlaka deneyin eğer cheesecake tarzı tatlıları seviyorsanız, ki ben bayılırım. Güzel ve kolay bir tarif. Gördüğünüz gibi çırpıyorsunuz, içine döküyorsunuz, pişiyor, sönüyor, oldu bitti. Eğer denerseniz de bana mutlaka Instagram'dan resim atın. Tekrar burada Instagram adresimi paylaşıyorum. Vlogu da burada kapatıyorum. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve desteklemeyi lütfen unutmayın. Sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.